Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya bugün ne yapıyoruz? Çok heyecanlıyım.
Bugün köpek sahipleniyoruz.
Ay çok heyecanlıyım. Bir haftadır uyumuyorum bu arada. Çok zor karar verdik. Mental olarak kendimizi hazırladık. Anne olabilir miyiz diye testlere soktuk kendimizi, tabi tuttuk. Anne olmak istiyoruz bir kere.
Kesinlikle.
O sorumluluk, o cesaret, o feraset, o kıymetlilik, o insanlık, o annelik var bizde.
O çalışkanlık, disiplin var.
Evet.
Aslında şöyle ben biraz bahsetmek istiyorum.
Ha.
Bundan bir yıl önce tam Mayıs ayında benim bir köpeğim vardı. Süt, onu sahiplendirdim. Ve e, Süt benimle birlikte beş ay falan yaşadı. Sahiplendirme sebebim de köpek çok gerçekten eğitimsiz ve artık eğitilemez bir köpekti. Bizim de e, hayat şartlarımız gereği biz sürekli dışarıda olmak zorundayız. Köpeğin cinsi Maltese Terrier'di. O Bu cins de evde tek başına duramıyor ve e, böyle sıkıntılar falan yaşıyorduk.
Evet.
Zaten hani daha öncesinde bir hayvan bakma geçmişimiz olmadığı için biraz tecrübesizlik, köpeğe yazık olsun istemedik.
Evet.
Zaten bana da biraz gelişi e, tesadüf falandı. O yüzden onu sahiplendirmek zorunda kaldık.
Aynen.
Şimdi aradan bir yıl geçti. Ee, <laughs> evet.
Evet ya, bir yıl. Ve dedik ki hani böyle üçümüz yaşıyoruz, evimiz falan var ama bir ses olsa, bir, bir yavrumuz olsa bir tane daha hiç fena olmaz diye düşündük.
Aynen.
Bir kedimiz var zaten ama arada bir geliyor canı istediğinde. Sitenin kedisi gibi biraz. Şimdi biz e, köpek sahiplenmek istediğimizi yayınlarda falan da söyledik. Aile de bizi sosyal medyadan tanıyormuş. Küçük çocukları varmış bizi izleyen. Onlar yurt dışına taşınmak zorunda kaldıkları için küçük köpekleri maalesef sahiplendirmek zorunda kalmışlar. Bu arada satın alıma karşıyız.
Kesinlikle.
Sahipleniyoruz. Herkes için de bu böyle olması gerekiyor. Sahipleneceğiz. üç yaşında ve Toy Poodle cinsinde. Adı da Pudi.
İsmi, ismi de Pudi'ymiş.
Poodle da merak.
üç yaşında olduğu için ismini değiştirir miyiz bilmiyoruz.
Evet ya, üç sene Pudi demişler. Ben bilmiyorum.
Pudi kalabilir aynen.
Kıyamam gibi.
Bakacağız.
Aynen. Çok heyecanlıyım. Birazdan araç gelecek. Pudi'ye doğru yol alacağız. Yakın ama.
Aynen.
Yakın en azından. on dakika falan yol.
Bayağı yakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biz de gidelim. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıyım.
Evet. Ay.
Vallahi. Ay iyi bir anne olacak mıyım?
Ya bundan bir yıl önce tam bu sıra köpeğimi vermeye böyle gidiyordum. <laughs> Şimdi almaya gidiyorum.
Evet. Ama ailesi çok duygusaldı biliyor musunuz? Bayağı bir haftadır konuşuyoruz. Ağlıyorlar falan. Çok düşkünler.
Üç yıldır onlar da ne demek.
Evet.
Bir de Arda yaşında bir çocukları var tam.
Evet. Tam Arda'yla yaşıt.
Aynen. Hatta Arda ile arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Öyle e, bir aracılık oldu zaten. Arda söyledi bize.
Doğru.
O yüzden Arda da çok heyecanlı. <laughs> En çok Arda sevinecek.
Evet. Düşünsene kanka, alıyoruz ve annesi oluyoruz ve artık bizimle. Evin bir üyesi.
Bir de şöyle bir şey var. Biz özellikle o yüzden bu cinsi istedik. Yalnız kalabiliyor. Sorun olmuyor.
Evet.
Daha sakin. Çünkü Süt o kadar hareketliydi ki biz ona yetişemiyorduk.
Evet. Evet. Ve yalnız kalmayı hiç istemiyordu. Çok havlıyordu falan. Eğitimsizdi. Pudi'nin eğitimi de var.
Evet.
Ya yapabiliriz.
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Hadi bakalım. Göreceğiz. Geldik. Çok heyecanlıyım. Birazdan köpüşümüze kavuşacağız. Bakalım bizi nasıl karşılayacak.
Hiç tanımıyor daha.
Evet, stresliyim.
<laughs> Aynen.
Anne oluyoruz. I will be mom.
Okay, I'll be mom.
Uzun bir aradan bir yıl oldu galiba süt vereli.
Evet. Onu yerine koymak zor olacak ama olsun, çok heyecanlıyım. Hadi bizi bekliyor Müce, gidelim. Müce bu çok güzel. Ay merhaba tekrardan. <laughs> Aşkım.
Ay, ne haber?
Aşkım merhaba.
İsmi Pudi'ydi. Pudi çok tatlı.
Pudi. Pudi. Sen çok güzelsin. <laughs> Ay yiyeceğim seni. Pudi. Bundan sonra bizdesin Pudi.
Ay merhaba.
Ay bu arada hiç gözünüz arkada kalmasın gerçekten.
Ay. <laughs> Bu ne ya?
Ona öyle canımız gibi bakacağımızdan emin olabilirsiniz.
Bu çok tatlı.
Tam eminim zaten.
Oy. Kaç aylıktı bu? Yani kaç yaşında?
Üç yaşında.
Üç yaşında. Ay.
Arda'yı biliyorsunuzdur belki. Arda çok bekledi onu. Çok da e, güzel bakacaktır eminim.
Çok da ısrarcıydı.
Evet. Sık sık bize gelecekmiş Pudi için, öyle diyor.
<laughs> Ay. Çok tatlı.
Biz görünce Pudi'yi ya dedik ki Pudi bizim olmalı.
Dur. Şöyle. Evet.
Bizim anne olma zamanımız gelmiş dedik yani direkt. Şunun tatlılığına bakın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Pudi? Ha, havlıyordun demin. Bu arada biz Pudi ile yani şu anki adresiyle çok yakın oturuyoruz. Şu anki sahibi de hani sahipleri de hani hanımefendi de istediği zaman gelip görebilir. O şekilde e, yaptık. Pudi kim, kim daha güzel Pudi?
Hadi.
He?
Gel.
Gel.
Gel. Gel gel gel.
Hangimiz daha güzel?
Bakalım kim?
Hangi anne daha güzel? Evde daha çok anne baba var bu arada. Çok kardeşiz biz. Pudi. Aa, bizi beğenmedi gibi emin olamadım ama.
Gitti. Pudi ya.
Olsun. Hadi gel bize gidelim artık. Gel gidelim.
Ay. Ay. Bu çok tatlı.
<laughs>
Bu çok şirin.
Ay yiyeceğim.
Bunun ağzını burnunu yiyelim.
Yağmur al o zaman.
Evet.
Götürelim artık bize. Şey <laughs> çok gelesi yok. Çok böyle kuruldu ama bizim ev de güzel. Bizde de rahat edersin Pudi. Hadi. Ee, bilmemiz gereken bir şey var mı? Nasıl bir köpek Pudi?
Çok sakin.
Alışkan. Sakin.
Evet, evet, çok sakin, uysal. Çok tatlıdır.
Ee, yemeği yemeği tercih ettiği bir şey var mı?
Özel maması var.
Aha, onları aldık zaten hepsini.
Hı hı. Evet, evet. Günde iki defa mama yiyor.
Evet.
Öyle. Ödül maması.
Zaten sabahları gezdirmemiz gerekiyor.
Tabii sabah akşam. Bir de gece.
Sabah akşam evet.
Bizim zaten...
Öyle mi? Bir dakika. Pudi günde üç defa mı geziyor?
Aa!
Evet.
<laughs> Öyle mi Pudi?
Bizim zaten aynen e, bizim beş aylık bir köpek bakma geçmişimiz oldu.
Bizden çok çıkıyor. Evet.
O yüzden az çok biliyoruz ama tabii ki Pudi ile daha da öğreneceğiz.
Aynen. Tabii karakterleri var şimdi, hani nasıl bir köpek olduğunu da bilmemiz gerekiyor.
Aynen.
Sakin diyorsanız zaten bizimkiler çok sever Pudi'yi.
Çok sakindir. Evet.
Yalnız kalmayı sev seviyor mu?
Kalabilir yalnız.
Aa
Bak süt
Kalıyor.
süper.
kalmıyordu.
Aynen.
Asla sevmiyordu. Onu tek başına bırakamazdık.
Kalıyor.
İyi. Çünkü bizim çok e, nadir de olsa çekimler için çıkmamız gerekebiliyor evden ama en fazla iki saat yalnız kalır.
O yüzden özellikle bu cinsi.
Yo, yalnız kalır. Problem değil.
Süper.
Süper. O zaman hadi gidelim Pudi.
Ya.
Yeni evine hadi. E, hadi o zaman. Hadi gidelim. Bay bay. O zaman eve gidelim biz.
Pudi birazcık zor ayrıldı.
Yağmur ağladı.
Ya çünkü ben sütü de sahibinden aldım, sonra bir de geri verdim.
<laughs>
Yani benden sütün ayrılışı çok kötüydü. O yüzden biraz üzüldüm.
Ben de üzüldüm açıkçası.
Ama biz de çok mutlu olacağını bildiğim için de.
Evet ama söylenenini falan anlıyormuş.
Öyle süt de öyleydi. Bunlar çok akıllı arkadaşlar.
Bu arada ne yapıyoruz biz? Yani siz? O sırada hadi Pudi konuşsun.
Kanala abone olun ve videoya like atın arkadaşlar. Annemlerin kanalına.
Teyzeler var evde, amcalar var, her şey var. Kız amca değil o, dayı pardon. Biz evli miyiz de amcası olsun? Pudi, evet Pudi burası yeni evin. Yeni evinin bahçesi Pudi.
Evet, hep burada gezeceksin artık.
Günün üç öğünü ama bak seni başka yerlere de götürürüz tabii. Sadece bura değil ama çok güzel değil mi? Seninle yüzeceğiz bu arada yazın.
Bu arada.
Burada havuz da var.
Evet.
<laughs> Yüzme.
Gerçi geldiği sitede de vardı havuz.
Aynen.
Pudi yüzme biliyor musun?
Pudi nereye bakıyorsun Pudi? Pudişim gel.
Pudi.
<clears throat> Pudi gel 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 gel, araba geçsin gel. Gel bakalım Pudi. Ha diğer köpeklere bakıyor bak. Pudi biraz durgun ama ya. Ayrıldı ya şimdi.
Evet.
Arda ne yapacak acaba görünce?
Arda evde bekliyor. <laughs>
Ben çok heyecanlandım. Pudi artık bizimsin.
Evet.
Gel.
Pudiş çok tatlı bu arada.
Bu arada evinde köpeği olan, kedisi olan varsa söylemek istediğiniz şeyleri de yorumlarda okumayı çok isteriz.
Evet, bir hayvan nasıl bakılır? Bize söyleyin.
Aynen. Ne, nelere dikkat etmemiz gerekir?
Özellikle Pudi'nin cinsi.
Neleri yanlış yapmamalıyız? Bunları yorumlardan okumak isterim açıkçası. Arasana Arda'yı. Geliyoruz desene.
Arda bak sana ne göstereceğiz.
Bak burada kim var?
Evet.
Evet. Sana dedik ya dün getireceğiz diye.
Tuğla çabuk getirin vallahi.
<laughs> Geldik bak bahçedeyiz.
E, neredesiniz? Aa bak şurası bizim ev mi?
Evet.
Evet, bak buradayız. Abla lütfen getirin.
Tam geliyoruz hadi. Geliyoruz. Hayır hayır inme.
Yok yok, inme sen, geliyoruz, hava soğuk.
Hadi.
Bu arada evde bir kedimiz var. Biliyor musunuz bilmiyoruz.
Evet arada geliyor sadece.
Arada bizi ziyarete geliyor.
Canı istediğinde geliyor.
Evet, kedo.
Bir de adı Kedo. Bir de Pudi oldu şimdi.
Aa, bakalım onunla anlaşabilecek mi? Tabii Pudi bizim tam zamanlı misafirimiz.
Öbür freelance.
<laughs> Yarı zamanlı çocuğumuz, bu tam zamanlı çocuğumuz.
Kedo freelance geliyor. Ay Yağmur kapıyı çal bakalım, şu heyecanla bekliyordur. Hazır mıyız?
Hazır mısınız arkadaşlar?
O zaman bir, iki, üç. Daha şiddetli çal. Dayıya geldik dayıya.
Kardan adam yapsak senle.
Oyunlar oynasak.
<laughs> Yavaş yavaş. Yavaş korkutacaksın Arda Arda Arda. Korkutacaksın.
Sakin.
Sakin. Gerçekten çok şey yapma öyle Arda.
Evet. Ama
Aa, canını yakacaksın, yapma. Gel bakalım Pudi gel. Gel bakalım. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin bize.
Ay Arda seni çok sevmedi, kaçıyor senden.
Yani normaldir. Hoş geldin.
Hadi o zaman Pudi'nin tasmasını aç.
Kaçıyor.
Pudi ama burada bizden mi kaçıyorsun? Gel. Pudi.
Arda Pudi'ye hazırlanmaya gitti arkadaşlar.
Gel buraya. Hayır Pudi ama gitme, bizi sevmedin mi sen?
Pudiş. Kaçma ama. <laughs> Arkadaşlar kaçıyor bizden.
Pudi çok üzüyorsun bizi.
Ay ay ay. Hadi tırmalama beni. Hadi vallahi seviyorum seni. Ha vallahi bu beni tırmalama.
Arda, Pudi seni evcilleştirecek, biz inanıyoruz.
Al tut.
Arkadaşlar pek emin olamadım ama sanki bizi pek sevmedi.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Arda senden ümitliydik ya. Pudi. <laughs> Çocuk görür görmez kaçtı.
Pudi gel.
Şey demişti annesi, kaşar peynirini çok seviyormuş. O yüzden şimdi kaşar peyniri birazcık doğrayacağız bakalım.
İlk ben vereceğim.
Bak bak.
Maması falan var ama şimdilik onu yemez diye düşünüyoruz.
Şu an dikkatini dağıtmak için zaten. Da, da, daha doğrusu dağılmasın diye. Bizde dikkati bizde olsun diye biraz. Heh. Ay nasıl heyecanlandı.
Hayır hayır onu verme, şu parçaları ayırdım. Yapma ama Arda.
Al al şaka yaptım, şaka yaptım. Seviyorum seni.
Bak yoksa sana küser, bir daha da seninle konuşmaz. Arda'nın elini yaladı full.
<laughs> Ay ben seni yerim.
Ay.
Şimdi bıraksana bir dışarı bırak, yine gidecek.
Bak kaynağın ben olduğunu biliyor, sonra bana dönüyor. <laughs> Bana geliyor.
Evet.
Benden geldiğini.
Bırak bir bırak, bırak şimdi gidecek mi? Gel gitsene yiyorsa gel git.
Heh. Heh.
Ehe git.
Yağmur bak kaşar onda. Ha, kaşar onda. Ha. Aa, Fevziye, Fevziye ile tanıştı. Gel.
Siz de Fevziye ile tanıştınız mı arkadaşlar bu arada?
Robot süpürgemizin adı Fevziye de.
Ay. Ay tırnağımı ısırdı.
Otur.
Aşk bahçesi.
Hadi otur. Götür, götür. Ya.
Ya bu ne kadar şirin ya. Ay bu susamış da olabilir.
Hadi gel. Gel suyunu iç. İlk suyunu iç bakalım.
Tamam. Bekle. Şşt, şşt, şşt. Yeme, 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 yeme. Şşt, şşt. Şşt, bekle. Bekle. Al de şimdi. Al aferin sana. Bekle. Ye. Dur. Duracaksın. Dur. Dur. Duracaksın. Dur. Bekle.
Videoda kaşar.
Bekle.
Müco beni kıskandı. Sadık sahibi olmaya çalışıyor.
Otur.
Arda bıçağa dikkat et.
Beni dinledi, otur dedim, oturdu.
<laughs> Çocuk.
Senin popona kurban.
Ama dur, otur, otur, otur.
Heh.
Aferin sana. Kalk. Gel şimdi.
Kalkma.
Gel. Sana nerede vereceğim? Gel.
Ay senin peşinden geliyor Arda, çok şirin.
Nerede? Arda otur.
Ay ama bu çok tatlı. Ay ben bunu yerim yerim yerim. Uy.
Gel.
Arda'yı bıraksanız sonsuza kadar Pudi ile oynar.
Gel. Hadi. Dur. Dur vereceğim sana, dur.
Gel bak buraya. Ben ayarlayacağım.
Bekle bir yeme. Bak ben de.
Bekle bir yeme mi?
Yapma. Yapma. Yapma ama.
Ya seviyorum ya. Köpekler nasıl sevilir? Böyle sevilir.
Hadi gel.
Canım da çok iyi.
Al, al.
Hadi gel. Aa, ne oldu? En çok beni sevmiyorsun galiba. Aa ben bak bende hiç durmuyor. Pudi, Pudi. Aa! Aşk olsun.
Bu ne? Bu ne gel. Bu ne gel. Dur.
Havada yakalayabiliyor mu?
Onu denemedik ama.
Ya şöyle yavaşça havaya at bakalım. Ama birazcık uzaklaş.
Yok kanka, hiç oralı bile olmadı. Şimdi o zaman Pudi'yi sevdiniz mi arkadaşlar? Biz çok sevdik.
Arkadaşlar yeterince kalabalık değilmişiz gibi. <laughs> Bir de pudimiz oldu.
Ya dur, çocuk çıldırdı.
Neyse gitsin, Arda'ya gitsin.
Hadi hadi. Hadi git bakalım. O zaman
Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Pudi ile çok güzel bir yolumuz var gibi.
evet. Artık uzun süre birlikteyiz. Sevdiniz mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bilmiyorum.
Pudi'yi duyan Damla, <laughs> Özlem ablam.
Özlem, annem, herkes gelecek.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.